Selamlar. Sayın hocam, at yarışı kuponları verildi mi? Maçlardan önce, maçlardan sonra. Takımın en iyi yıldızına, en iyi sporcusuna. O şu an iyi değil, daha iyi bir taktikle sahaya çıkıyoruz deyip Kasımpaşa ile bir bir berabere kalındı mı? Yani beyler, e, dünyanın en mantıklı işini yapmışım. E, içim geçmiş. kırk beş dakika, kırk beşinci dakika uyuyakalmışım. altmış gibi uyandım. Ama Sergen Yalçın geldiğinden beri derin bir uykuya dalsaydım ve uyansaydım ve bu Beşiktaş'ı görseydim derdim ki bir şey değişmemiş. Beşiktaş'ta bir şeyler değişmiyor. Taktikler yapılmıyor. Taktikler verilmiyor mu? Uygulanmıyor mu? Ee, her hafta başka bir suçlu bulduk. Mert'i astık. Rafa'yı maç